Evet, merhaba dostlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir çark geldi arkadaşlar. Onu açacağız. İnşallah şöyle bir M7'ye tek atarım da mükemmel olur ya. Bu arada burada gözükmeyen, şuradan girilen M7'nin haricinde bak burada Scarlet var, AUK var. İkisi de vuruş efekti ve ikisi de yükseltilebilir değil. Böyle kendinden direkt yükselmiş halde geliyorlar. M7 de aynı şekilde direkt kendisi böyle yükselmiş halde geliyor. Yani çıkarsa çok mükemmel olacak. Bir indirim kartımız var. İlk önce şu ilk onlumuzu bir vuralım. Ulan versen var ya ilk onlu da vermedi. Ki ben de zaten vermeyeceğini düşünüyordum. Bir bunu denemek istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, bismillah. Hadi la, ver Scar şeyi. Scar diyorum ya. M7'yi. Ver be kardeşim, uğraştırma. Bak şimdi başka YouTuber'ların tek attığını görürsem gerçekten çok üzülürüm. Vermedi. Şaşırdık mı? Hayır. Bir iki tane kaç? 6 tane de UC şeyimiz varmış. 10 UC indirimimiz varmış. Bir basalım lan. Ne oluyor bakalım. Hadi be, ver şu M7'yi be. Bak yok hiç M7'miz. Bak UMP'ye harcıyordum, saklıyordum ben bu parayı. Bastım senin için. Ver şu M7'yi. Ya abi. Ver şunu. Ses gitti lan, ne oldu? Bak ya. Kaç tane kaldı? 9 tane daha var. Dostum hadi. Şöyle yapsam ne olur? Ha, bitti. Tamam. Bu şeymiş zaten. 20 UC'yi açıyormuşuz. Açmayalım. Yeter. Evet gençler, maalesef hiçbir şey çıkartamadık. Bu UMP için bekletiyorum UC'yi. O yüzden basmayacağım. Bu UMP bir gelsin. İnşallah onu çıkartacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Hiçbir şey gösteremedik ama yine de görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın.